Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Azerbaycan'daki son gelişmeleri konuşacağız. İlham Aliyev'den yaklaşık bir saat önce bir açıklama geldi. Aliyev, işgal altındaki topraklarımızı kurtarıncaya kadar devam edeceğiz dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in açıklamasında 13 köyün daha Ermenistan'ın işgalinden kurtarıldığını söyledi. Böylece 27 Eylül'den bu yana süren harekatta 3 kent, 3 ilçe ve 130'dan fazla köy işgalden kurtarılmış oldu. Azerbaycan ordusu ile Ermeni güçleri arasındaki çatışmalar dün gece aynı sıcaklıkla devam etti. Evet arkadaşlar, bir diğer sevindirici haber Azercell'den geldi. Azercell yaptığı açıklamada Karabağ topraklarına çok yakın bir zamanda radyo baz istasyonu kuracaklarını açıkladı ve bu amaçla yola çıktıklarını belirtti. Umuyoruz ki Karabağ'da Azerbaycan hayatı tekrar eski haline dönecek ve orada yaşam çok güzel bir şekilde başlayacak. Tabii ekranın sağ tarafında gördüğünüz poz kafalı adamın kim olduğunu açıklamaya gerek yok. Bu poz kafalı beyefendi yaptığı açıklamada Ermenistan'a çok açık bir şekilde destek verdi. Açıklamaları şöyle: güçlü bir şekilde değerlendiriyoruz. Ermenistan ile çalışıyoruz, lütfen dikkat edelim buraya. Ermenistan ile çok iyi ilişkilerimiz var. Çok kararlı ve harika insanlar. Amerika'da çok sayıda varlar demiş. Onlara yardım edeceğiz olarak söylemiş. İşte görüyorsunuz yardım <laughs> ettiği tarafın ne taraf olduğunu. Sadece tek bir tarafa bakarak siyaset yapmaya çalışan bir kişi zaten kendisi. Diyecek söz bulamıyoruz arkadaşlar. Şimdi sizleri çok güzel görüntülerle baş başa bırakacağız. Ersin Tatar görevi devraldı bugün. Cumhurbaşkanlığı görevini. Ersin Tatar'ın konuşmasını izleyeceğiz. İyi seyirler diyoruz. Görüşmek üzere.
Özgür iradesiyle yaşamımın en anlamlı, en yüce görevini bana veren halkımızın önünde bir kez daha saygıyla eğilmek istiyorum. Doğu Akdeniz'de ve dünyada önemli gelişmelerin yaşandığı bir dönemde üstlendiğim bu görevin onuru olduğu kadar sorumluluk gerektiğinin bilincindeyim. Bizler en büyük gücümüzün demokratik parlamenter sistemimizin, halkımızın, devletimizin ve anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin olduğunu biliyoruz, farkındayız. Hedefimiz Kıbrıs Türk halkının birlik ve beraberliğini en üst düzeye çıkartmaktır. Hemen çalışmalara başlıyoruz. Parlamentomuzda, hükümetimizle istişare ederek Ulusal Danışma Konseyi'ni mutlaka yaşama geçireceğiz.
Ulusal Kıbrıs davamızın müşterek olduğunun bilinciyle kardeş Türkiye Cumhuriyeti Devlet ve hükümet yetkileriyle uyum içinde hareket edeceğiz. Gerek görüşmeci heyetimizin belirlenmesinde, gerekse diğer ekiplerimizin oluşturulmasında halkımızın değerlerinden azami oranda yararlanmak kararlılığındayız. Cumhurbaşkanı'nın kapıları halkımıza açık olacak, halkımız bizleri her zaman yanında ve yakınında görecektir. Değerli konuklar, sevgili Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkı, yaklaşık 450 yıl önce atalarımızın Anadolu'dan gelişiyle başlayan adadaki varlığımız bir ara ciddi tehlikeler yaşamış olsa da bugün Doğu Akdeniz'de önemi giderek artan bir devlete sahibiz. Varoluş ve özgürlük mücadelemiz sonucu kendi devletimizde anavatan Türkiye'nin güvencesinde daha müreffeh, daha güzel aydınlık yarınlar için inanç ve kararlılıkla mücadele ediyoruz.